Arkadaşlar, tekrardan merhaba. 11. sınıf Coordinating Conjunction'larla alakalı alıştırmalarımızla devam edeceğiz. Şimdi ilk örneğimize bakalım. The bus stopped ne yazmışız? Otobüs durdu. Nokta nokta the man gone demişiz. Otobüs durdu, adam gitti. Biz ne yapıyorduk? İki tane bağımsız cümleyi neyle bağlıyorduk? And'le bağlıyorduk, değil mi? Otobüs durdu ve adam gitti diyeceğiz. And yazmamız lazım. <clears throat> Do you want tea nokta nokta coffee? Ne dedik? Çay mı? Çay veya kahve ister misin? O zaman biz burada ne kullanmamız lazım? Or kullanmamız lazım veya anlamını vermek için. Bir diğer örneğimize bakalım. We can go by bus nokta nokta we can walk. Ne diyeceğiz burada da? Şimdi bu tarafta ne yazmışız? Biz otobüsle gidebiliriz ya da yürüyebiliriz diyeceğiz. Yine veya ya da anlamını vermek için ne kullanacağız burada da? Or kullanmamız gerekiyor. I can't remember his face. I know his face from somewhere. Ne demişiz? Ben onun yüzünü hatırlayamıyorum. Nokta nokta. Onun yüzünü bir yerden biliyorum. Ne olması gerekiyor? Onun yüzünü hatırlayamıyorum ama onun yüzünü bir yerden biliyorum. Şuraya ama anlamını veren bağlacımız but'ı yazmamız gerekiyor. I like to eat lots of food. I don't like eggs demiş. Bakın ben şu tarafta ne diyor? Ben birçok yiyeceği yemekten, birçok yiyeceği yemeyi severim. Nokta nokta I don't like eggs. Ama yumurtayı sevmem anlamını vermemiz lazım. Ne yazıyoruz? But yazıyoruz. I sometimes play tennis. Nokta nokta basketball. Ben bazen tenis ve basketbol oynarım. O zaman ve anlamını veren bağlacımız and. Bakın, dikkat edersek iki tane noun'u bağladık and'le. Zaten and'in kullanım alanlarını tekrardan hatırlatalım. And'i ne yapıyordum? İki noun'u bağlıyordum. İki adjective, iki sıfatı bağlıyordum ve iki bağımsız cümleyi de bağlayabilirdim and bağlacıyla.
I like dancing virgül I am not very good at it. Ben dansı severim nokta nokta ben onda iyi değilim. Dansı seviyormuş bakın. İki zıtlık bildiren cümle mi? Dansı seviyor ama onda iyi değil. Ama anlamını vermem lazım. Yine ne yapıyorum burada? But bağlacını kullanmam gerekiyor. The baby was tired. He took a short nap demiş. Bakın bebek yorgundu. Nokta nokta kısa bir şekerleme, kısa bir uyku almış. Ben bir tane bağlacımı sonuç bildirmek. Bunun sonucunu bildirmiş değil mi? Sonuç bildirmek için kullandığımız bağlacımız neydi? So'ydu değil mi? Bebek yorgundu. Bu yüzden şu taraf onun nedenini bildiriyor. Evet, şurayı bir silelim. Yine alıştırmalarımızla devam edelim. Ben size birkaç alıştırma daha yazayım.
Yeterince örnek yazdım diye düşünüyorum konuyla alakalı. Evet, yazdığımız örneklere bakalım arkadaşlar. İlk örneğimizde she says that she loves her dog, virgül, she never plays with it demişiz. İki tane cümle var. O köpeğini sevdiğini söyler. Bakın, söylemek diyeyim şurada. Nokta nokta asla onunla oynamaz. Arkadaşlar, biliyorsunuz never olumsuzluk anlamı veriyor. Cümle aynı olumlu yapıda fakat anlam olarak olumsuz, onu da hatırlatmış olalım. <clears throat> Köpeğini sevdiğini söylüyor, nokta nokta onunla asla oynamaz. Biz burada iki tane zıt cümle mi görüyoruz? Evet. İki zıt cümleyi bağlamak için biz hangi bağlacı kullandık? But bağlacını kullanmıştık. You must study for the test. Test için çalışman gerekli. Nokta nokta you will fail. Yoksa kalacaksın. Yoksa anlamını verelim.
Pardon. So. Biliyorsunuz so'nun bu yüzden ve yoksa anlamı vardı. Bir diğer örneğimizde Mom said we must wash the dishes, <coughs> clean our rooms. Bakın anne neyi, bulaşıkları yıkamamız gerektiğini söyledi. Nokta nokta odamızı temizlememizi. O zaman hem bulaşıklar hem oda. O zaman nasıl bir anlam vereceğiz? Ve burada ve bağlacını kullanıyorum. Anne ne söylemiş? Bulaşıkları yıkamamız gerektiğini söyledi ve odamızı temizlememiz gerektiğini. Would you like apples? Bir diğer örneğimiz. Would you like apples? Do you prefer bananas şeklinde. Elma sever misin? Pardon, elma ister misin? Nokta nokta. Muz mu tercih edersiniz? Veya muz mu tercih edersiniz? O zaman veya anlamını veren bağlacımız or. Onu kullanacağız. I feel sick, nokta nokta, I can still work. Bak ne demiş burada? Ben hasta hissediyorum. Hastayım. Nokta nokta hala çalışıyorum. İki tane zıt cümle mi var? Evet. O zaman benim buraya ne yazmam lazım? Hastayım ama hala çalışıyorum. Ama anlamını veren bağlacımız but. I am a vegetarian. Nokta nokta I don't eat meat. Ben bir vejetaryanım. Ben et yemem. Vejeteryan olduğum için et yemem, değil mi? Sonuç bildiriyor. Bunun nedenini bildireceğiz. Hangi bağlacımız? Tabii ki de so bağlacı aklımıza geliyor. Bir diğer örneğimizde I was shopping all day. I didn't have time to do my homework. Tüm gün alışverişteydim. Nokta nokta. Ev ödevlerimi yapmak için zamanım kalmadı diyeceğiz. Yine bir sonuç mu bildiriyorum? Evet, bu tarafın nedenini bildireceğim. Hemen aklımıza yine so bağlacı geldi. I like to eat healthy. Nokta nokta I find it very difficult. Ben sağlıklı yemeği severim. Nokta nokta onu zor bulurum. İki tane zıt cümle mi var yine? Evet. Sağlıklı yemeği seviyorum ama onu zor buluyorum. Ama anlamını iki zıt cümlede kullanıyoruz. But kullanmamız gerekli. Şurayı bir sileyim. Birkaç örnek daha vereyim size. Konumuz tam pekişsin.
Evet. Bakalım ilk örneğimize. I was late for school. Nokta nokta my teacher screamed me. Ben okula geç kaldım. Öğretmenim bana bağırdı. Yine bir sebep mi bildiriyoruz? Evet. Sebep bildiren bağlacımız tabii ki so'yu kullanmamız gerekiyor. He took me to the shop. Bought me a new dress. Bakın, iki tane bağımsız farklı cümle. Biz burada bakalım ne var? O beni alışverişe götürdü. Nokta nokta bana yeni bir elbise aldı. Alışverişe götürdü ve yeni bir elbise aldı. Biz ve'yi sentence artı sentence'da kullanıyoruz. I know the answer. Nokta nokta I can't tell you. Ben cevabı biliyorum. Nokta nokta onu söyleyemiyorum. Burada ne? İki zıt mı, zıtlık mı var? Evet, zıt. Zıt cümlelerde ne kullanıyorduk biz? But kullanıyorduk. Ben cevabı biliyorum ama sana söyleyemiyorum şeklinde söylememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, düzenleyici bağlaçlar genel itibariyle bu kadardı. Bu konuyla alakalı bol bol alıştırma yaptık. Konumuzu pekiştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.